üç Mart ve Merkür Koç burcunda ve aynı zamanda on beş Mart'ta başlayacak olan Merkür Retrosu'nun gölge dönemi de başladı. Dolayısıyla Merkür Koç burcuna geçer geçmez gölge dönemdeki gibi davranacak. Yani geçmişte kaybettiği bir takım şeyleri aramaya, biraz hırçınlaşmaya, aceleci ve saldırgan davran- davranışlara sevk etmeye ve tabii başını belaya sokmaya eğilimli olacak. Aynı zamanda bugün Ay da Koç burcunun zararlı derecelerinde ve Venüs de Koç burcunda retro. Hepsi totalde e, Koç burcunun genel özelliklerini olumsuz kullanmaya teşvik edecek. Yine tekrarlıyorum, saldırganlığa, aceleciliğe, dinlemeden hızlı hareket etmeye, hemen şimdi olsun arzusuna sebep olacak. Öyle görünüyor. Ve öğleden sonra saat üç civarında da Ay zarar dereceden çıkıyor, Boğa burcuna yerleşiyor. Burada biraz rahatlamayı umardık ama bu kez Ay bu konumda Plüton'la kare açı yapıyor. Biliyorsunuz uzun zamandır bahsediyorum, Ay'ın <laughs> Plüton'la yaptığı kare açılar maalesef ki bu bir ay içinde fazlasıyla oluyor. Genelde çok üzücü, toplumsal anlamda üzücü olaylara sebep oluyor. Bazen toplu ölümlere, bazen bir çocuk cinayetine. Toplum olarak hep birlikte çok rahatsız olacağımız, çözümünü de göremediğimiz, çaresiz hissettiğimiz konulara sebep oluyor. Yine o günlerden birisi yaşanacak maalesef öğleden sonra itibariyle. Tabii ki her burcun dikkatli olması gerekiyor ama özellikle boğalar, akrepler, aslanlar ve kovalar için durum daha zorlayıcı olabilir. Koçlar ekstra dikkatli olmalı. Onlarla birlikte yengeçler, teraziler, oğlaklar ve saydığım burçlar yükselen burcu olanlar da aynı derecede dikkatli olmalı. Çok ani karar almamalı, saldırgan davranışlardan kaçınmalı <clears throat> ve aynı zamanda çok direkt iletişimden de kaçınmalıyız. En son söylenecek şeyi en başta söylememeliyiz. Çünkü ilişkileri de çok kolay zedeleyebileceğimiz bir süreçteyiz. Farkında olmadan bir başkasının yumuşak karnına dokunabilirsiniz. O yüzden belki de bu dönemde sosyalleşmek yerine izole olmak, evde kalmak değil ama yani minimum sosyalleşmek, her anlamda sosyal medya kullanımı anlamında da çok yararlı olabilir. Belki biraz retrolarında sağlayacağı iç gözlem hepimize iyi gelecektir. Detayları alt metinde anlatıyor olacağım.